Bize müsaade edin, erkek erkeğe konuşalım.
Birlikte çarpışmaya gittiğinizde erkek erkeğe konuşursunuz. Otur anne.
Buyur küçük baba. Seni dinliyorum.
Madem evlenmişsiniz artık akrabayız. Yaptığınızı doğru bulmuyorum. Ama inşallah ben yanılıyorumdur. Allah utandırmasın.
Madem akrabayız, acıyı da, sevinci de, mutluluğu da, ihaneti de birlikte göğüsleyeceğiz.
Ne yapıyorsun Memati?
Memati saçmalama.
Mutluluğu paylaşmak kolay. Sevinci de ihaneti de paylaşırız. Büyük bir acıyı daha önce paylaştık. Çakır öldüğünde dördümüz birden yandık. Ama unutmuşuz. Hatırlayalım ki akraba olduğumuzu unutmayalım.
Yapma Memati! Bundan sonra bu aileden kimse acı çekmeyecek.
Telli duvaklı düğün isterim kardeşime.
Alem böyle bir düğün görmemiştir. Ama görecek.
Hoş geldin Duran arkadaş. Seni yorduk Avrupa'dan buraya.
Buraları özlemişim. Çağırmanız beni çok mutlu etti.
Tabii. Avrupa'daki komprador yaşamı seni yıpratmıştır. Dağ havası sana iyi gelir.
Doğru söylüyorsunuz başkanım. Köleci toplumda kendi kültürüne yabancılaşmamak çok zor. Altı ayda bir bu özgürlük kokan havayı teneffüs etmek lazım.
Seni bunun için getirdim. Görüşmelerde masada olmanı istiyorum. Çünkü senin bu diplomatik kurnazlığın masada çok işimize yarayacak.
Polat Alemdar kim başkanım? Ben Avrupa Parlamentosu, NATO Generali, Başbakanı, devlet başkanlarıyla müzakere etmişim.
Hmm.
Beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz seninle eski dostuz Meteciğim. yirmi sekiz Şubat'ta seninle az çalışmadık. Kapım sana her zaman açık.
Ben de size o rahatlıkla geldim. Sizinle görüşmem gereken iki konu var.
Birinci konuyu biliyorum. Yanlış yapmışsın. Bana sormadan Polat Alemdar'a suikast yapmaya kalkmışsın.
Ben Polat'ın sizin de düşmanınız olduğunu sanıyordum.
Mete, Polat Alemdar oradaysa ben istediğim için orada. Sen bunu bilmeyecek adam değilsin. Planlarımı bozacak işleri yaparsan eski günlerin hatırını tanımam.
Yanlış yapıyorsunuz. Polat müzakerelerden güçlenerek çıkacak.
Yanlış doğru. Orasını ben bilirim. Bundan sonra yapacağınız şeylerden haberim olacak. Polat'a yaptığınız bir yanlış. Benden habersiz Davut'un gazetesini almaya kalkman ikinci yanlış.
Davut beni cezaevine tıkmak için, itibarsızlaştırmak için gazetesini kullanıyor.
Senin bu cezaevi korkun ne zaman geçecek? Bak bana, Guantanamo'dan bile güçlenerek çıktım. Hele bu ülkede kahraman olmak için cezaevine düşmek şart.
Ben dışarıda kalmayı tercih ederim.
Ben istemediğim sürece seni kimse cezaevine atamaz. Yanlış yapmakta ısrar etme ki cezaevine girmeni istemeyeyim.
Gazeteyi almamızı istemiyorsanız Yaşar Ağa'ya söylerim, almaktan vazgeçer.
Yok. Yaşar'ı severim. Artık sınıf atlamasının zamanı geldi. Uyuşturucu işini bir başkası yapar. Yaşar bize bundan sonra medyada hizmet verecek.
Serhat arkadaş, önderliğine hizmet için çok önemli bir görev düşüyor sana.
Dinliyorum başkanım.
Polat Alemdar'la görüşmeye giderken bana suikast düzenleyeceksin.
Başkanım bu çok riskli.
Çok riskli olduğu için senin yapman gerekiyor. Senden başkasına güvenemem.
Başkanım buna ihtiyacınız yok.
Polat Alemdar'la yapacağım müzakerenin sonucunun ne olacağını hiç kimse bilemez. Hem Polat Alemdar'la masaya oturmadan elimi güçlendirmem, hem de örgüt içinde çıkabilecek çatlak seslerin önünü şimdiden almam gerekir. Adamlarını iyi seç. En güvendiklerin dışında kimseyi alma.